Rusya'nın Kurtuluş Savaşı yıllarında Türk milli mücadelesini desteklemesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu savunulamaz? A. Yeni rejimini yaymak istemesi. B. Kafkas Cumhuriyetlerini himaye altında tutmak istemesi. C. Boğazların anlaşma devletlerinin eline geçmesinden endişe duyması. D. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını istemesi. E. Yeni Türk Devleti'nin Batı dünyası ile yakınlaşmasını önlemek istemesi. A seçeneğine baktığımız zaman yeni rejimi yaymak istemesi ifadesi doğrudur. Sovyet Rusya Kurtuluş Savaşı yıllarında yeni rejimi yaymak amacıyla Türk milli mücadelesini desteklemiştir. B seçeneğine baktığımız zaman Kafkas Cumhuriyetlerini himaye altında tutmak istemesi ifadesi doğrudur. Sovyet Rusya Kurtuluş Savaşı yıllarında Kafkas Cumhuriyetlerini himaye altında tutabilmek amacıyla Türk milli mücadelesini desteklemiştir. C seçeneğinde yer alan Boğazların anlaşma devletlerinin eline geçmesinden endişe duyması ifadesi doğrudur. Sovyet Rusya'nın Batı dünyasına karşı Türk milli mücadelesini desteklemesinde Boğazların anlaşma devletlerinin eline geçmesinden endişe duyması etkili olmuştur. D seçeneğinde yer alan Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını istemesi doğru bir ifade değildir. Sovyet Rusya'nın böyle bir isteği yoktur. Türk milli mücadelesini desteklemesinde Doğu'da bir Ermeni devleti kurulmasını istemesi etkili olmamıştır. E seçeneğinde yer alan yeni Türk Devleti'nin Batı dünyası ile yakınlaşmasını önlemek istemesi ifadesi doğrudur. Sovyet Rusya'nın Türk milli mücadelesini desteklemesinde yeni Türk Devleti'nin Batı dünyası ile yakınlaşmasını önlemek istemesi etkili olmuştur. Doğru yanıt D seçeneğidir.